YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben film ölçer Kerem Akça. Bugün sizlerle e, Rotterdam iki bin yirmi üç seçkisinden izlediğim e, yetmiş beş film arasında kırk üçüncü sıraya yerleşen İstanbul Film Festivali Ulusal Yarışması'nın en iyi yerli ilk filmi e, Sanki Her Şey Biraz Felaket'i Türkiye premieri öncesi sizler için inceledim. Başı Sanki Her Şey Biraz Felaket'te e, aslında e, yani böyle anarşist, e, kontrolden çıkan gençleri e, merceğine alıyor. E, Fransız yeni dalgasına selam çakmaktan ziyade e, yani Noah Baumbach ve e, Wes Anderson etkili bir gençlik dramedisine imza atıyor. Yani özellikle samimi bir oyuncu kadrosu var filmde ve baştan sona e, onları seyrediyoruz ve Sanki Her Şey Biraz Felaket ismi de e, ikonik bir şekilde yapılmış, e, afişe e, selam çakarak e, bize tesir ediyor gerçekten ve e, yani böyle bir hafif distopya vari bir evren, yani anti felaket evreni var ve bu da e, büyük oranda yapısal olarak e, Emre Yeksan'ın Körfezi ile kardeşlik ilişkisi kuruyor. Ya bu anlamda özellikle e, yani bu e, şeyi e, yaklaşımı böyle hani son dönem Türk sinemasından belki onunla Ela ile Hilmi arası e, denebilecek bir yapısı var. Ya burada özellikle oyuncu kadrosu fazlasıyla samimi, e, şeyden özellikle işte Melis Sevinç'ten e, İbrahim Arıcı'ya, Melisa Bostancıoğlu'ndan Mertcan Sevimli'ye. Yani Türkiye sinemasında özellikle samimi e, gençlik filmleri e, fazlasıyla aranıyor. Yani burada Umut Subaşı o boşluğu doldurmuş. Yani zaten kurguyu kendisi yaparak da ya belli bir enerjinin, belli bir e, tazeliğin, geleneğin sözünü vermiş. Yani böyle ağır aksak e, kamera çerçevelerin ötesinde e, cidden bir samimiyet eşliğinde geliyor her şey. E, o açıdan da yani gençlik komedileri arasında belki Biz Size Döneriz gibi böyle bir e, iddialı bir noktaya ulaşmasa da veya e, iddia, yani ismi iddiasında olduğu kadar böyle Fransız yeni dalgasına selam çakmasa da e, Noah Baumbach geleneğinden e, kendine özgü e, çizgi roman parçaları e, bize hissettirdiğini gösteren bir filme dönüşüyor ve e, böyle yani dramedi yönetmenleri arasında da e, yeni bir ismi ekliyor. E, şey yani kısa filmcilikten çıkma e, Umut Subaşı hani burada fazlasıyla yani dikkat çekici. Zaten e, kısa filmlerinde de isimler ikonikti. Sana inanmıyorum ki ama yer çekimi var. Özellikle ilginç filmlerinden biriydi. E, burada da özellikle samimi bir ilk filme imza atmış. Yani buradaki e, gençlerin mücadeleleri, e, yani günümüz toplumundaki e, politik dünyaya dair e, onun arka planında kalarak mücadele edip e, şey yapmaları, yani birbirlerine e, destek olmaları E, dikkat çekici bir samimiyet eşliğinde geliyor. Yani gençlik filmlerinde böyle e, samimiyetlere ihtiyaç var tabii ki. E, onu söylemek lazım. Umut Subaşı ama tabii bir kısa filmci olduğu için hani burada seksen bir dakikalık bir hikaye var mı yok mu? E, o da tartışma konusu, onu söylemek lazım ama yine de e, sanki her şey biraz felaket, yani isminden afişine kadar e, birçok öğesiyle anılmayı hak eden bir film. Yani gençlik ruhuna hakimiyetiyle her şeyden önce e, fazlasıyla bundan sonraki dönemde de üzerine konuşulacak bir e, ilk e, film çıkışı olarak, ilk uzun çıkışı olarak e, dikkat çekiyor. Samimi bir anti felaket e, gençlik dramedisi. E, benim sanki her şey biraz felakete e, puanım on üzerinden e, beş. E, sizin sanki her şey biraz felakete puanınız kaç? E, görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.